Ne istiyorsun?
Kumsuz sidiğin var mı?
Burada konuşulmaz, gel benimle. Bak hemşerim, senin derdinin ilacı bende var.
Kaç para?
Bir yüzlüğünü alırım.
Helal olsun, al kardeşim, helal olsun.
Çiş edecek takımın var mı?
Ha, bulunur az buçuk.
Öylesi değil babam. Bu, bu takım başka takım.
Kim satar ki?
Parayla bulunmaz. Bir tane var bende. Kullanır geri verirsin.
Ha.
Gel peşimden.
Vurursam bir daha kurtulamam.
Ziyanı yok, gülüşü yeter bize.
Yüreğim kaydıysa günah mı?
Çamura saplansam yardıma gelir misin?
Elini tuttum, sıcacıktı. Yüreğim elimdeymiş gibi.
Elinden tutuversem benimle gelir mi?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda Asya. Elveda Selvi boylum, al yazmalım, elveda. Tuttuğum kulübün rozeti efendim. Siyah, beyaz!
Hangi kulübü tutuyor musun bakalım?
Beşiktaş'ı efendim.
E, bundan sonra Fenerbahçeli oluruz efendim.
Evet efendim, oluruz.
Oluruz.
Hı?
Evlenebilecek miyiz efendim?
Aceleniz ne?
Nikah memurluğundan bugün için gün almıştık da efendim.
Neye güvendiniz peki?
Dosyadaki delillere efendim.
Seneler sonra bu ne büyük sürpriz. Hoş geldiniz.
Ekrem, abim.
Memnun oldum. Teşekkür ederim. Kızım Lale. Çok, çok eski bir arkadaşım Handan Hanım. Hadi kızım, bir şeyler hazırla misafirlerimize. Uzun yoldan geldiler.
Hala izliyor mu seni bu herifler?
Ne sandın ya?
Peki ne arıyorsun sen burada?
Beklemiyor muydun yani?
Yo.
Ee, şu benim iki milyonu rica edeceğim.
Deli falan değilsin ya reis. Ne iki milyonu ya?
Şakayı bırak da hadi ver şu elması.
Ay elmas mı verdin sen bana?
Tabii ya. Kamyondan atlamadan önce cebine koymuştum. Onu istiyorum işte.
Ha smokin.
Evet,
Peki bakalım. Al. Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Bildiğim tek şey var. Artık o eve dönmem.
O zaman burada kalacaksın. Ama o zaman baban seni burada bulur.
Doğru.
Ancak karım olursan baban seni alamaz.
Öyle.
Yapacak tek şey var. Hemen evlenelim. Transfer parası baba. <laughs> Profesyonel oldum.
Deme! Çok sevindim. Güle güle harca.
Ben değil, siz harcayacaksınız baba. O para sizin.
Atilla! Atilla! Çocuğun elimde! Yani canın elimde! Bana bir şey yapamazsın!